Tekrar hoş geldiniz. 60 dakikaya hiç bekletmeden hemen Doktor Pınar Artıran'ı davet edeyim. İstanbulBilgiÜniversitesi Dünya Ticaret Örgütü Kürsüsü Profesörü Pınar Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Zeynep Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizinle en son BRICS'i konuşuyorduk. Oraya yeni katılımları konuşuyorduk. Oradan çıktılarını konuşuyorduk. Şimdi en son bıraktığımızda G20'de devam ederiz demiştik. G20 zamanı geldi, <laughs> bitti. Dolayısıyla BRICS'ten G20'ye yansıyan ne gördünüz? Yani doğrudan bir rol oynadı mı sizce G20 sonuçlarında BRICS'te olup bitenler?
Aslında oynadı Zeynep Hanım.
Özellikle bir...
Biz bunu öngörmüştük biliyorsunuz sizinle 2 hafta önce ya da 10 gün önce görüştüğümüzde bir kere o toplantılarda Çin'in ne kadar aktif olduğunu söylemiştik.
Evet.
Ve BRICS eskiden normal üyeleriyle birlikteyken BRICS 2.0 diye tabir ettiğimiz o durumda da yeni üyelerle güçlenmeye çalıştığını söylemiştik. Ve o yeni üyeler arasında da işte Suudi Arabistan ya da Afrika'daki bir takım ülkeler, Etiyopya olmak üzere ya da Latin Amerika'da Arjantin, bütün kıtalara el uzatan bir Çin'le karşılaştığımızı söylemiştik. Ve bunun da aslında G7'ye rakip, G20'den ziyade G7'ye rakip bir yeni yapılanma olduğunu söylemiştik Çin açısından, dünya üzerindeki etkinliğini artırmak üzere. Şimdi ve o zaman demiştik ki o zaman gelen haberlerde Başkan Xi Jinping'in G20 toplantısına katılmayacağı yönünde bir takım duyumlar vardı ve hakikaten de katılmadığını da gördük. Şimdi bu önemli. Neden? Çünkü BRICS toplantılarında bu özellikle gelişmekte olan ülkelerin seslerini daha fazla duyurması, uluslararası kredilendirme kuruluşlarından dolar bazında değil de kendi para birimlerinde bir takım borçlanmalar yapabilmeleri ya da oradan yapamıyorlarsa aslında Çin'in kurmuş olduğu Asya Yatırım Bankası'ndan aldıkları kredilerin ne kadar önemli olduğunu ve genel olarak dünyadaki gelişmekte olan ülkelerinden göbeklerinden Çin'e bağlanmaya başladıklarını da söylemiştik. Şimdi G20'ye döndüğümüzde çok tabii ki aktif bir Hindistan var. Hindistan uluslararası ticaret ve ekonomi sisteminde aslında Çin'le birlikte başat konumuna geçmekte olan bir ülke. Ama tabii Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin sistemik rakibi olan Çin'e karşı bir dengeleme var ise bunu aslında Amerika'nın daha ziyade Hindistan'ı kendi tarafına çekerek ya da Avrupa Birliği'nin de Hindistan'ı kendi tarafına çekerek yapmaya çalıştığını zaten biliyoruz hepimiz. Dolayısıyla burada Hindistan'ın rolünün ne olduğu, bu toplantı esnasında Hindistan'ın nasıl bir politik sisteme doğru yöneldiğini, ekonomik ticari hatları nasıl belirlediğini de bu G20 toplantısında ve Çin'e karşı nasıl bir kaldıraç gücü olabileceğini de görmüş olduk Zeynep Hanım.
Şimdi Pınar Hanım, oradan devam edelim o zaman. Önemli çıktılardan biri Hindistan'ı Orta Doğu ve Avrupa'ya bağlayacak koridor için imzalanan bir mutabakat zaptıydı. Şimdi bu şöyle bir şey, çok uluslu bir demiryolu ve denizcilik projesi olarak tarif ediliyor. Hindistan Orta Doğu Avrupa Ekonomik Koridoru diye tanımlanıyor. Şimdi bu hattın anlamı, önemi ne? Türkiye için ne demek?
Çok önemli bir nokta çünkü açıkçası enteresan yorumlardan bir tanesi bu iki gün içerisinde G20'ye ilişkin uluslararası ekonomi medyasında, uluslararası ticaret medyasında yapılan yorumlara baktığımızda şaka yollu bir ifade var orada. Onu da burada bahsetmek isterim. Deniyor ki herhalde böyle bir niyet, böyle bir koridorun, böyle bir projenin açıklanacağını duydu ki önceden Çin Devlet Başkanı Xi Jinping böyle bir açıklama yapılırken kendisinin orada olmasını istemedi. Çünkü zira Çin'in biz çok başarılı bir bir kuşak bir yol projesi yürüttüğünü senelerdir biliyoruz. Kendi projesine rakip yeni bir projenin Amerikan liderliğinde ortaya çıkmasından haz etmeyecek olsa gerek ki o yüzden G20 Hindistan toplantısına katılmadı diye yapılan yorumlar var. Şaka veya ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemeyiz tabii ama bu bir yana aslında biraz gerçeklik payı var. Çünkü burada yapılmaya çalışılan Amerika Birleşik Devletleri'nin önderliğinde Çin'in çok uzun zamandır aktif olarak kullandığı ve özellikle de gelişmekte olan ülkelere proje bazında kaynak sağlayarak ve oradaki tabii jeopolitik etkinliğin de arttırdığı bir projeydi Bir Kuşak Bir Yol. Şimdi aslında baktığımızda itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nin, Avrupa Birliği'nin, Hindistan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Suudi Arabistan, İsrail, Ürdün gibi ülkelerin katıldığı geniş çaplı bir koridordan bahsediyoruz. Özellikle Covid-19 pandemisinde gördüğümüz tedarik zincirlerindeki o kırılmaları belki de bir yandan düzeltmek ama aynı zamanda da enerjiye erişim, temiz enerjiye erişim ve ulaşım güçlüklerini ortadan kaldırmak için yapılmış olan bir çabayı görüyoruz. Bu anlamda önemli. Ama tabii her şey bana sorarsanız çok da böyle pembe tablo çizecek gibi bir durum arz etmiyor. Çünkü objektif olarak baktığınızda bir takım problemler var. Şimdi bu koridorlar iki şekilde tanımlanmış. Bir tanesi de Doğu Koridoru, Hindistan'ı Basra Körfezi'ne bağlıyor. Bir tanesi de Kuzey Koridoru, Basra Körfezi'ni Avrupa'ya doğru bağlayacak bir hattan bahsediyoruz. O yüzden zaten az önce zikrettiğim ülkeler bu işin içerisinde. Ama şimdi baktığınız zaman bu koridor, bu yapılar, bu tren yolları, bu hatlar geçerken aslında çok da problemli bir takım ülkelerden bahsediyor olacağız. Kusura bakmayın, telefon düşüyor. Bir takım sıkıntılar olabileceğinden hem politik hem de ulusal güvenlik anlamında bu ulusal güvenlik kısmının, bu hatların nasıl güvencesinin sağlanacağı sorunu bir yanda duruyor.
Öte taraftan tabii az önce söyledik, bu kuzey koridoru özellikle de Basra Körfezi'ni Avrupa'ya bağlayacak olan bu koridor, ikinci koridor kısmı açıkçası Türkiye açısından sıkıntı yaratıyor. Sadece Türkiye değil, Mısır ve Cezayir açısından da sıkıntı yaratıyor. Çünkü bizim bu ticaret hatlarından ve bu güvenlik enerji hatlarından uzakta kalmamız sonucunu doğuruyor. Öte taraftan Doğu koridoruna baktığınız zaman da Doğu koridorunun da keza diğer o koridora yakın olan işte Umman gibi ülkeleri hariç tuttuğunu görüyoruz. Onlar için de sıkıntılı. Bunu niye ifade ediyorum? Özellikle o bölgede çok önemli olan bir takım işte Körfez ülkeleri ve dahi kendi ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti bu tip hatların dışarısında kalması elbette zaten problemli olan bir Orta Doğu konseptine yaklaştığımız veya Hint-Pasifik Okyanusu taraflarına yaklaştığımızda bu koridorun gerçekçi bir şekilde sürdürülebilir olup olmayacağı sorusunu akla getiriyor. Daha önemli bir konu, bu koridor çalışmaları daha önce yapılmış Zeynep Hanım. Biraz inceleme yaptım bağlantı gerçekleşmeden önce. Aslında bu şu anda bu koridora üye olan ülkeler zaman içerisinde, yıllar içerisinde zaten bunu hep gerçekleştirmek istemişler. Ama çok maliyetli. Ve özellikle de hepimizin global olarak ekonomik sıkıntılarla baş başa olduğumuz bir durumda bunun ekonomik olarak veya finansal olarak ne kadar gerçekleştirilebileceği sorunlardan bir tanesi. Bir diğer mesele az önce siz ifade ettiniz. Burada bir mutabakat zaptı imzalandı. Şimdi hukukçu olduğum için burada şunu söylemeden geçemeyeceğim. Mutabakat zaptı hali hazırda kimse için bağlayıcı değil. O yüzden bu açıklanmış olan niyetin ya da bu gösterişli projenin gerçekten hukuki anlamda bir vecibe doğurması ve tarafların buna bütün imkanlarıyla başlarını koyabilmesi için gerçekten hukuken bağlayıcı bir takım metinlerin ve bir uluslararası anlaşmanın imzalanması lazım. Burada bir açıkçası açık kapı bıraktılar ve dediler ki taraflar birbirlerine 60 gün veriyorlar. Bu 2 aylık süre içerisinde bir araya gelip bu yeterli olmayan mutabakat zaptını taraflar için bağlayıcı olan bir hukuki metne dönüştürmeye çalışacaklar ama dediğim gibi bunu bakıp göreceğiz. Ve aynı zamanda bir başka not olarak da şunu ifade etmek isterim. Evet, bu iddialı ve güzel bir proje olabilir. Özellikle o bölgede, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin Çin'in bir kuşak bir yol projesiyle daha önce yaratmış olduğu hakimiyete bir kaldıraç gücü yaratmak için güzel bir projesi olabilir. Ama çok fazla rekabet var ortada. Farklı farklı koridorlar var. Hindistan'ın daha önce başlatmış olduğu projeler var. Dahası o bölgedeki şu anda bu projeye, bu koridora söz vermiş olan ülkelerin daha önce vermiş olduğu başka ülkelerle olan taahhütler var. O sebeple bekleyip görmemiz gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Tabii ki önemli. Çin'i bir köşeye sıkıştırmak ve özellikle de Çin'in çok böyle geleneksel müttefiki dediğimiz ülkeleri kendi tarafına çekmeye çalışıyor olması sebebiyle anlamlı.
Ama bugünden yarına evet gerçekten bir temelleri kırıcı, bir kuşak bir yolun alternatifi olur diyebileceğimiz bir yapıya dönüşür mü ondan emin değilim henüz.
Şimdi bekle gör sürecinde gördüklerimizden biri de az önce sizin bahsettiğiniz kuşak ve yol cephesindeki İtalya'nın tavrı. Şimdi önemliydi o projede yer alacak olması, yani o ittifakta diyelim, yani mealen yer alacak olması. Ama olamayacağını, olmayacağını açıkladı. İşte yumuşak bir çıkış yapma peşinde. Yeni lideri Meloni'den gelen açıklamalar var. Hani ilişkiler bizim için önemli minvalinde ama en nihayetinde burada yer almayacak.
Çok önemli. Biz açıkçası Zeynep Hanım yine hatırlayacaksınız, daha önceki yayınlarımızda bahsettik. Çünkü Meloni'nin, İtalyan Başbakanı Meloni'nin geçtiğimiz haftalarda ya da geçtiğimiz ay diyelim Beyaz Saray'a bir ziyareti oldu.
Hı hı.
Ve bu ziyarette de Başkan Biden'la da bir görüşmesi oldu. O görüşmeden medyaya yansıyan, özellikle de saygın ekonomi gazetelerine yansıyan bir takım görüşler dedi ki Amerikan Başkanı o toplantılarda İtalyan Başbakanı'na Bir Kuşak Bir Yol projesinden mutlak surette çıkması gerektiğini, Çin'in zira hepimiz için bir Başkan Biden'ın tabiriyle bir güvenlik riski taşıdığı, işte Huawei'in hakkında yapılan soruşturmalar hatırlayacaksınız Kanada'da vesaire, işte gözetlemeler, ülkelerin ulusal güvenlikle bağlantılı bir takım bilgilerine erişiyor olması, Huawei telefonları veya yatırımlar.
Hı hı.
Bunu söylememin sebebi de şu, Çin, İtalya'da 5G altyapısı kurulurken İtalya ihaleyi aslında Huawei şirketine vermek istedi. Avrupa Komisyonu bir süre buna karşı çıkmak istedi çünkü zira Huawei'in hali hazırda devam etmekte olan davaları var ulusal güvenlik açıkları sebebiyle. Bunu hatırlattığını gördük Başkan Biden'ın İtalya Başbakanı'na. Şimdi bu sadece tabii Başkan Biden'ın söylemesiyle İtalya'nın hareket edeceği anlamına gelen bir ifade değil ama geçtiğimiz yıllarda Avrupa Komisyonu'nun da üye devletleri bu tip hamleleri için uyardığını hatırlıyoruz. Geçtiğimiz yayınlarda bahsettik. Özellikle doğrudan yabancı yatırımların taranması bu anlamda çok önemli ve Avrupa Birliği Çin'den gelen parayla veya Çin şirketlerinin yatırımlarının Bir Kuşak Bir Yol projesiyle Avrupa Birliği satına yayılmasından son derece endişeli. Bu konuda çok ciddi hamleleri var. Çünkü bunun bir aslında yayılmacı politika olduğunu ve Çin'in egemenliğini bırakın artık gelişmekte olan ülkeleri, gelişmiş ülkelere dahi doğru kaydırdığı anlamına geleceğini, o yüzden de İtalya'nın bu bir kuşak bir yoldan ayrılacağını belirtmiş olması aslında Çin için büyük darbe. Çünkü ilk defa bir gelişmiş ülkeye bir kuşak bir yol projesiyle bir finansal yatırım yapmış iken bunun artık mümkün olmayacağını ve aslında egemenlik sathının bu anlamda yer aldığını görmüş oluyoruz.
Pınar Hanım, şimdi dikkat çekici bir diğer gelişme bu G20 ertesinde Biden'ın Vietnam'la olan temasları oradaki, yani şimdi nereden baksak dikkat çekici Vietnam Amerika tarafı, hani tarihi arka planı malum zaten, hani yıllardır konuşulur. Şimdi orada kapsamlı stratejik ortaklık anlaşması yapıldı Vietnam'la. Tabii şimdi zaten Çin'in bir süredir bu tür hamleleri, pardon, Amerika'nın Çin'e karşı bu tür hamleleri var. Şimdi bu halkaya Vietnam eklenmiş görünüyor. Hani bu neden kritik önemdedir, ne anlam ifade eder? Özellikle de Amerikan şirketleriyle, yani Amerikan şirketlerinin orada mineraller üzerinden, işte bu semikondüktörler üzerinden bir takım anlaşmalara imza atacağını okuyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu Vietnam çıkarmasını 50 yıl sonra başka bir anlamda?
Çok önemli. Zeynep Hanım, bu çok önemli. Açıkçası pardon, hemen düzelteyim telefonu. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü açıkçası Vietnam, sizin de ifade ettiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin birkaç senedir aslında oraya açılmaya çalıştığı, Çin'in gücünü dengelemek için kurmaya çalıştığı bir anlaşmanın doğru orantısı. Bunun hızlandırılmasının bir sebebi var. Çünkü biz Covid-19 pandemisini hep ondan bahsediyoruz ama gerçekten küresel tedarik zincirlerinde biz bütün aslında Amerikan firmalarının çoğunun, tabii Apple gibi ürünler, Tesla gibi firmalar başta olmak üzere bunların Çin Halk Cumhuriyeti'nde üretildiğini biliyoruz. Ama madem ki Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle de teknoloji alanında stratejik bir rakibi ve bunu bir ulusal güvenlik meselesi olarak görüyor Amerikan idareleri. Sadece muhafazakarlar değil, demokratlar bir partizan şekilde hepsi aynı şekilde görüyor. Vietnam'ı Çin'in yerine yerleştirebilecek bir eğer küresel tedarik zincirlerinin Asya Pasifik'teki merkezi hub'ı yapabilirse Amerika Birleşik Devletleri biraz daha rahatlayacağını düşünüyor. Şimdi burada önemli bir husus var. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri özellikle de Demokrat Partili bir başkanın iktidarda olduğu bir dönemde sürekli aslında biliyorsunuz işçi hakları, işte insan hakları vesaire dediği bir takım kaygıları var Amerika Birleşik Devletleri'nin ve onların söylemlerine göre de ticaret anlaşmalarını yaparken mutlaka insan haklarına saygılı olunması, işte işçi haklarına saygılı olunması, çevre korunmasına saygılı olunmasına dair bir takım taleplerde bulunduklarını söylüyorlar. Şimdi baktığınız zaman Vietnam dışarıdan hiç de öyle tam böyle insan haklarının, çevreye duyarlılığın, işçi haklarının muhteşem olduğu bir ülke değil. Eğer hatta biraz magazinel olacak ama pazar akşamı Biden hemen G20 toplantısının akabinde Vietnam'a gitti biliyorsunuz. Orada da bir dil sürçmesi yaşadı. Vietnam'ı 3. dünya ülkesi dedi. Hemen orada basın toplantısı kapatıldı ama aslında belki de kafasındaki geri plandaki düşünceyi dili söylemiş oldu.
Vietnam'ı bir üçüncü dünya ülkesi gibi görmekte olan Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün bu daha önce ticaret anlaşmalarında önemsediği konuları bir kenara itip orayı Çin'e kaldıraç görevi görebilmesi ve firmaların orada üretim bantlarını kaydırabilmesinin ne kadar önemli olduğunu aslında göstermiş oldu. Dolayısıyla burada az önce ifade ettiğiniz işte yarı iletkenlerin üretimi, çip krizine karşı temin edilecek doğal mineraller vesaire, onların temin edilmesi anlamında çok önemli. Ama şunu da unutmamak lazım. Daha önceki yayınlarda sizinle bunu konuştuk. Vietnam'daki şirketler de aslında göbeklerinden Çin'e bağlı. Onlar da bir takım materyalleri zaten hali hazırda Çin'den ithal ediyorlar. O sebeple bugünden yarına Vietnam'ın Çin'den göbek bağını keserek, ki Komünist Parti rejimiyle idare ediliyor biliyorsunuz Vietnam. Ve onun yıllardır aslında müttefiki olan Çin'den koparak Amerika Birleşik Devletleri tarafına geçecek ve böyle bir anlaşma kurulması çok önemli. Buna niye ihtiyaç duyuldu diye sorarsanız açıkçası Çin bence kendi ayağına vurdu geçtiğimiz senelerde. Çünkü hepimizin malumu Güney Çin Denizi'nde bir takım sıkıntılar var. Ve oraya sınırı olan ülkeler Vietnam, işte Filipinler vesaire, buralarda Çin çok agresif politikalar izledi geçtiğimiz senelerde. Ve o zaman ne oldu? Filipinler, Avustralya'nın keza problemleri var Çin Halk Cumhuriyeti ile ve özellikle de Vietnam kontekstinde baktığınızda Vietnam kendisini aslında askeri anlamda savunamayacağını gördü. Ve orada Amerika Birleşik Devletleri çok akıllıca bir hamle yaptı. Ben seninle sadece ticaret yapmak istemiyorum. Evet, işte bu çiplerin vesairenin üretilmesi önemli. Ama eğer sen benimle bir işbirliğine girersen ve benim tarafıma geçersen o takdirde ben senin siyasi güvenliğini, askeri güvenliğini de sağlayacağım. Oralara askeri üs kuracak vesaire. O anlamda Vietnam'da dün ve bugün yapılan toplantılara baktığınız zaman siz de ifade ettiniz, çok önemli Amerikan şirketleri o toplantıda var. İşte başta Microsoft veya Nvidia gibi çip üretimiyle ilgili şirketler olduğu gibi mesela Vietnam kendi hava yolları için Boeing şirketinden uçak alma taahhüdüne girdi. Dolayısıyla normalde başka yerlerden alabilecekken çok önemli ticaret anlaşmalarına imza atıldı. Bir diğer önemli gelişme bu anlamda elektrikli araçlar hepimizin hayatında. Vietnam'ın çok önemli gelişmekte olan bir markası var. Tam adını hatırlamıyorum. VinCraft ya da VinFin. O Vietnamlı elektrikli araç üreticisinin de bu toplantıya katılmış olması aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin Vietnam'a olan yaklaşımını sadece bu semikondüktörler, çipler değil ama bu gerek teknoloji ve gerekse bütün ekonomi baştan sona hem dijitalleşme hem tedarik zincirlerinin güvence altına alınması anlamında çok ciddi olarak ele aldığını gösteriyor bize.
Evet. Pınar Hanım, Doktor Pınar Artıran, çok çok teşekkürler. Sizinle sohbet bir keyifti her zaman olduğu gibi. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.